Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye seçiminde Yunan sınıra girecek. Akıl almaz itiraf geldi. Değerli takipçilerimiz, çarpıcı itiraf dünya gündemine bomba gibi oturdu. Kıymetli izleyenler, her şey ayarlandı. Türkiye seçiminde kaos çıkarsa Yunanistan'ın hamlesi belirlendi. Yunan yayın kuruluşundan Mega TV'de Yunanistan'ın Ege Denizi'nde karasularını 12 deniz miline çıkarma olasılığı konuşuldu. Çevirisinin YouTube kanalı Voz tarafından yapıldığı yayında Yunanistan'ın karasularını genişletmek için Türkiye'de bir kaos oluşmasını beklediği vurgulandı. Yunanistan'da güçlü hükümet, Türkiye'de siyasi kaos bekliyorlar. Yunanistan'da yapılacak seçimde güçlü bir hükümetin çıkması durumunda ve Türkiye'nin ise siyasi bir kargaşa içine girmesi halinde Yunan hükümetinin Ege Denizi'nde karasularını 12 mile çekebileceği belirtildi. Her şey ayarlandı. Yunanistan'ın Türkiye'nin siyasi kaosa girmesini beklediğini söyleyen Yunan gazetesi Kristina Korai, 2 ay önce bu yayında ne demiştik hatırlayın. Her şey ayarlandı. Sadece Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gerekiyor. Bu uygulayabileceği bir haktır. Kimseye sormamıza gerek yoktur. Ancak bu gelişme Girit'in güneyi ile ilgili. Ege'den de bahsediyoruz. Ana odak noktası burası. Bu yüzden seçimlerden sonra olmasını bekliyoruz. O zaman yapılacak ifadelerini kullandı. Yunanistan yıllardan beri Türkiye'ye karşı provokasyonlarına devam ediyor. Yunan haddini aşarak başta Başbakanı Kyriakos Mitsotakis olmak üzere tüm bürokrasi zinciri her fırsatta Türkiye'yi batıya şikayet etmeye devam ediyor. Türkiye ise Yunanistan'ın yaptığı provokasyonlara misliyle cevap veriyor.